İstanbul'un Fatih ilçesinde Semih Çelik tarafından iki kadının vahşice öldürülmesinden sonra gözler popüler mesajlaşma uygulaması Discord'a çevrildi. Semih Çelik tarzı şahısların söz konusu uygulamada popüler olduklarının anlaşılması üzerine kullanıcıların kan donduran mesajları ve yayınları şok etkisi yarattı. Discord'un yasaklanması Türkiye'de gündeme gelirken Rusya yasaları ihlal ettiği gerekçesiyle uygulamayı yasaklama kararı aldı. Rus TASS Haber Ajansı'nın aktardığına göre Roskomnadzor basın servisinden yapılan açıklamada Discord mesajlaşma uygulamasının Rus yasalarını ihlal ettiği vurgulandı. Uygulamanın terörist ve aşırılıkçı amaçlarla kullanıldığı, bu amaçlarla vatandaşların kandırıldığı, uyuşturucu satışı ve yasa dışı bilgilerin yayılmasını sağladığı ifade edilen açıklamada bu gerekçelerle uygulamaya engelleme kararı getirildiği bildirildi.